Herkese merhabalar. Diyarbakır'ın güzel lezzetlerini sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Dicle Kent bölgesindeyiz. Kokoreççi Tosun'a geldik. İşletmecimiz Özgür Bey daha önce ofis semtinde köfte ve kokoreç yapmış. Şimdi ikinci şubesini Diyarbakır'ın Dicle Kent bölgesinde açmış. Ustamızın özellikle kokoreci çok meşhur. Yani bilenler biliyor ofisten. Şimdi sizler için bir bakalım dedik neler yapıyorlar. Kendilerini görelim, tanıyalım. Bir de kokorecin tadına birlikte bakalım. Buyurun. Abdurrahman Usta merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ustam, nasılsınız?
Eyvallah abi, sen nasılsın? İyisin, Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz ustam. İkinci şubenizi açmışsınız burada.
Evet abim, Dicle Kent.
Özgür Bey işletiyor.
Evet abim.
İlk şube ofisteydi.
He, ilk şube ofiste abi, bu ikinci şubemiz.
Orada neler yapıyordunuz? Ne tür çeşitler var?
Köfte var ofiste, kokoreç var abi. Burada da tavuk var, kokoreç var, köftemiz var abi.
Köfte, kokoreç. Köfte var. Şimdi menüyü gördük de menüde farklı çeşitler de var.
Evet.
Antrikot falan da gördük mesela.
Evet, o da var abi.
Onu da yapıyorsunuz.
O da var bizde.
Yani steak etler de var. Daha önce aslında bizim kanalımızda kokoreç videoları yayınladık tabii ama hani ilk defa izleyenler için böyle çok kısa bir kokorecin ne olduğunu, yani içinde neler olduğunu bir tek tek
Abicim iç yağı var, badem var, kaşka var, bağırsak var.
mesela en dışta
En dışta bulanımız bağırsak.
bağırsaktır.
Üstteki bunlar. İçindekiler de iç yağı ve badem karışık.
İç yağ ve badem.
Böyle iç yağı var içinde bak abi.
Evet.
Böyle bunlar var. Görüyorsun böyle ince bağırsak var abi.
Peki. Evet. Peki burada fiyatlar ne usta?
Abi burada fiyatlar normalde ofisteki şubemiz 25 liradır. Burası 28 liradır.
Çeyrek ne kadar?
Çeyrek de 18 liradır abi.
Usta şöyle bir kokoreçleri de görelim. Fatihcan bir girer misin?
Bunlar pişmemiş, bunlar pişmiş hali var abi. Görüyorsun ızgarada pişiriyoruz.
Burada pişmiş var.
Abime gösterelim şimdi. Şöyle halka şekilde var.
Halka şeklinde pişiriyoruz.
Pişiriyorsunuz.
Evet, isterse burada da domates belli olarak da burada pişiriyoruz.
İzmir usulü var, İstanbul usulü var.
Evet abi.
Nedir bu fark?
İstanbul olan domates belli oluyor. İzmir olan sade oluyor abi.
Domates.
Diyarbakır usulü de var abi.
Peki.
Soğan, domates, her şey var abi.
Diyarbakır usulünde her şey var.
Evet abi.
<laughs> Vallahi bu da güzelmiş. Ketçap da atan var mı ya? Ketçap, mayonez.
Var abi. Var, orada var.
<laughs> Onlar da var yani.
He, orada var abi.
Yani siz burada isteğe göre kim ne nasıl istiyorsa o şekilde hazırlıyorsunuz.
Tabii. Bu isteğe göre. Evet, bu isteğe göre.
Kuzu kokoreç oluyor değil mi usta?
Evet abi.
Aynen. Buraya gelmek isteyenler nasıl gelebilir? Nasıl tarif edebiliriz?
Diclekent villaların karıştığı medya kavşağı var. Medya kavşağının yanında hemen.
Hemen villaların bittiği yerde ışıklar var köşesinde hemen.
Aynen.
Abdurrahman söyle, buraya geleceksin, bir güzel yemeğini yiyeceksin, çayını içeceksin. Ondan sonra sana güle güle yapacağız.
Onu diye abi. Ya o ağır olmaz müşteri.
Biraz kızar yok yok.
Abim geleceksin, yemeğini yiyeceksin, çayını içeceksin, afiyet şekeriniz olsun. Eyvallah yapacağız abi.
Baharat olarak genelde kokoreçte kimyon kullanılır.
Evet, pul biber kullanıyoruz, kimyon kullanıyoruz, kekik kullanıyoruz, şöyle atıyoruz abim.
Pul biber. Evet. Online sipariş alıyor musunuz peki? Ya.
Getir götür de var abim, yemek sepetimiz de var.
Onlarda da alıyorsunuz.
Evet abi, evet abi.
Bir de çalışma saatlerinizi soralım.
11 gece 3-4'te kadar açık abi.
Gece bayağı kalıyorsunuz burada.
Tabii kalıyoruz abi, müşterimiz var abi, sabit müşterilerimiz var.
Zaten kokoreç dediğimiz aslında geceye hitap ediyor.
Gece daha güzel oluyor, daha hava serin oluyor.
Ustam şimdi var mı bir farkınız? Öyle diyelim.
Var abi. Dicle Kent'te şubemizde abi, Kayapınar'da. Bir kokoreçi ızgarada biz yapıyoruz abi. Böyle közde ateşinde biz yapıyoruz. Başka kimse yapan yok.
Bu arada köz ateşi. Fatihcan bir yaklaşır mısın?
Evet. Sadece ateşe bak.
Altta köz ateşinde yapılıyor. Kayapınar bölgesinde tek köz ateşi.
Evet. Sadece biz yapıyoruz. Başka kimse yapmıyor abi bunu da.
Aynen. Uzay kokoreç de var dedin.
Evet abi, uzay kokoreçimiz var.
O nasıl oluyor usta?
Abi şöyle oluyor abim. Böyle arka şekilde böyle.
Bakabilir miyiz?
Bak abi görüyorsun. Bu uzay kokoreç.
Tüm haliyle değil mi?
Evet, bu tüm şekilde abi.
He. Bıçakla çizgi çekiyorsun buna.
Tabii bir çift çekiyoruz şöyle pişmesi için. Ondan sonra böyle pişiriyoruz abim uzayı.
Ha şöyle ters koyuyorsun.
Evet, bu da halkamız oluyor abi bak.
Tamam. Şimdi uzay kokoreci olduğu gibi bu şekilde mi ekmeğe ekliyorsunuz?
Evet, evet, olduğun şekil. Aynı böyle abi.
Öyle şey olmuyor mu ya? Böyle biraz bayağı iri kıyım olmuş oluyor değil mi?
Yok abi, iyice pişiyor, evet, tam etli oluyor.
İyice pişiyor içi, etli oluyor yani.
Daha lezzetli oluyor, evet.
Ha. Var mı talep ona da?
Var abi, gelen müşterimiz var abi böyle. Bu da halka şeklimiz abi bak. İri kıyım halka.
Bu şekilde de isteyen var yani.
Bu şöyle isteyenler de var abi bak.
Ya aslında sanki bu daha güzelmiş ya.
Bak abi.
Kimyon, kekik, tuz, pul biber.
Kimyon, kekik, tuz, pul biber. Şöyle müşterilerimize bile.
Şöyle bir bakalım.
Evet.
Vallahi enfes görünüyor ustam. Bu ne kadar bu böyle?
Şöyle abi şurada abi.
3 halka koydun.
Evet bu 50 lira abi. Bunun fiyatı 50 lira.
50 TL.
Evet abi.
Vallahi çok iyi.
Evet.
Dolu dolu yiyecekler.
Evet. Rızgarada pişiriyoruz abi, görüyorsun. Köz ateşinde.
Ara ara bıçak vuruyorsunuz buna.
Evet, pişiriyoruz diye, pişsin diye. Ekmeğimiz de köz ateşine pişiyor abi.
Onlar da pişiyor, soslanıyor.
Evet abi.
Köfteleriniz de bunlar.
Evet abi, bu köftemiz.
Fatih, bir yakından bakabilir miyiz bunlara?
Buyurun abi, buyurun.
Hayvanın neresi?
Bu kuzuyla dana karışık abi.
Kuzu dana karışık.
Evet.
Ha.
Kuzu dana karışık.
Kuyruk yağı falan bir şeyler var mı? Yok.
At şi falan yağı var, böyle şeydir.
Kendi yağıdır yani.
He, kendi yağıdır.
Hayvanın kendi yağıdır.
Böyle özel baharatlarımız var.
Bir porsiyona kaç tane giriyor?
Abi bir porsiyona ekmek arasına 3 tane giriyor.
Bir ekmek arasına
3 tane 20 lira oluyor ekmek arası.
20 TL'dir.
4 tane olsa 25 lira falan oluyor.
25 TL alıyorsunuz.
Evet abi.
O zaman ellerinize sağlık diyelim.
Afiyetiniz olsun abi.
Biz de sizden sipariş verelim.
Tabii ki.
2 tane yarım kokoreç alalım.
Evet abi, nasıl olsun? Biber domatesli mi, sade mi?
Herkes nasıl yiyorsa öyle ver bize.
Tamam abi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet, eyvallah abi.
Siparişlerimiz geldi. Şimdi biz ustamızdan kokoreç istedik. Bir de köfte istedik. Bu kokorecimiz şöyle dolu dolu bu arada. Bir de köftemiz var. Şu da bizim köftemiz. Bunu da gösterelim. Köftede yağ oranı çok düşük. Erimiyor. Bazen olur ya böyle yağlı köfte olur. Koyarlar ocağa. Erir, küçülür. Bu öyle değil yani. Bir de burada her kokoreç isteyene veya köfte isteyene yanına ek olarak şöyle turşusu. Burada da biber turşumuz var. Bir de içecek olarak her zamanki gibi kolalarımızı istedik. Ne yapalım? Başlayalım mı? Bir bakalım tadına o zaman. Şöyle Fatih'inkini ayırayım. Ekmeği de kızartıyorlar. Çıtır çıtır geliyor. Kokoreci taze. Hemen böyle vuruyor. Kekik, kimyon. Baharatları da Kör Yusuf'tan alıyormuş ustamız. Diyarbakır'da bilinen bir baharatçıdır. Taptaze. Ağır koku falan gelmiyor. Fatih'can bir yakın gelsene ya. Hemen hemen her lokmanıza kokoreç geliyor böyle dolu dolu. Bir tane daha alalım. Dökülüyor.
Ustam, mekanın adı Tosun. Niye Tosun?
Tosun biraz kilom olduğundan dolayı arkadaşlar dikkat çekme manasında 2010'da bu işe girdiğim zaman ondan sonra lakabımız oldu Tosun.
Ondan.
Tosun Usta. Normal adım Özgür ama Tosun.
Aslında hiç Tosun kadar da bir kilon yok yani.
O zamanlar daha kiloluydum, biraz daha tabii.
Ha, daha kiloluydu. Ben bir tane daha kokoreç alacağım. Bir lokma daha. Bırakamıyorum. Valla süper. Ekmeği de yumuşacık bu arada. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Çok lezzetli. Ben çok beğendim. Ben hemen köfteye de bakacağım. Fatihcan sana geliyor. Kardeş. <laughs> Köfte bir tane gelmiş ama sana da geliyor. Köfte hemen somunun girişinde, ekmeğin girişinde bizi bekliyor. İçinde biber, domates. Zaten hazırlanırken de gördünüz.
Abi Süleyman abi.
Harika.
Allah razı olsun abi, hamdolsun.
Ya
Abi kusura bakma valla.
bu kaburga eti.
Senin yanına taziyeye gelemedim.
Dana ve kuzu kaburga. İçerisinde başka ekstra şeyler yok.
Geleceğim. Bu dükkanı açmışım. Akşamlara.
Yani galeta unuymuş, ekmek içiymiş vesaire. Ama gerçekten çok farklı bir lezzeti var. Hatta ben şu köfteyi sade yiyeceğim. Müthiş ya. Vallahi. Fatih bunu çok beğeneceğim. Köz biber. Bu zaten ayrı bir tat katıyor. Bu arada acı. Normalde yani 3 tane köfte koyuyor. 20 TL. 4 tane koyarsa takviyeli, torpilli dediğimiz <laughs> 25 TL oluyor. Gel gel gel. Pis, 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 gel. Misafirimiz Minnoş da geldi. Köz biber harika lezzet katıyor. Onu söyleyeyim. Zaten soğan köftede olmazsa olmazlardandır. Yani köftesi de ayrıca lezzetli. Dana, kuzu, kaburgadan yapılıyor. Yaklaşık olarak 3 köfteli dediğimiz 20 TL'lik. Yani 90-100 gram et giriyor içine. Bir de katkısız et yiyorsunuz burada. Zaten da yediğinizde o lezzeti alıyorsunuz. Var, çok güzel. Ustam hem kokoreci hem de köfteyi çok güzel yapıyor. Bir de bir şey dikkatimizi çekti. Onu da söyleyeyim. Bir hafta olmuş ustam bu bölgedeki mekanı açalı. İkinci şubesi. Şimdi öyle bir müşteri potansiyeli var ki burada. Ya ustam dedim sanki sen yıllardır bu bölgedeymişsin gibi. Yani o kadar insanlar gidip geliyor. Tabii tanınıyor, biliniyor usta. Bunu da gözlemledik. Artık bu köfteler ve kokoreçlerle baş başa kalmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Sizlere başka Diyarbakır lezzetlerini tanıtmaya devam edelim. Siz kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.